Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 16 Aralık 2024 günlerden pazartesi. Günün ilk montajındayız arkadaşlar. Mamak Mutlu Mahallesi'ndeyiz. Eski kombimiz vardı yine buderus, onu sökerek onun yerine buderus gb022i kombimizin montajını yaptık güzel bir şekilde. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yeniden yoğuşma giderimize havalı koyarak şöyle peperece boruyla kapı eşiğinin önünden şöyle geldi. Arka taraftan lavabo giderine çatal atarak şuraya güzel bir şekilde bağladık arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Burada tesisatta şöyle bir sıkıntı vardı. Şurada hemen TM buraya sarı rekor atmışlar. Konik rekor. Onu sökerek eksiz rekor parçası yasak arkadaşlar. O yüzden onu yeniden yaptık. Yeniden sıktık. Menfezimiz var. Ocağımızın vanası yeni binalarda normalde şu ortada olmak zorunda ama eski kombi değişen yerlerde şöyle arkadaşlar, o dolabın içinde kapağın orada projede kabul ediyorlar. Bilginiz olsun. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi burası Mutlu Mahallesi. Şu yüksek binalara da arkadaşlar birkaç tane kombi taktık. Hatta Ankara'nın en büyük mutfağı, en güzel manzarası dediğim bina orada. O videoda çekmiştim orada. Şöyle 1 metre ilavemiz var. %2, %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Yani çok aşırı yağmur gören yerlere çok aşırı ucunu yukarı kaldırmaya gerek yok. Temiz havadan içine su gelmemeli, bilginiz olsun. Sadece yoğuşma borusu içindeki karbon monoksit gazını attığı yoğuşma borusu var. Oradan bacada yoğuşma yapıp kombiye doğru rahat gelsin diye %2, %3 yağmur görmüyorsa %5'e kadar ucunu kaldırabilirsiniz yukarı doğru. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.